Emekten bahsedelim biraz. Emek en kutsal değerdir. Emeğe saygısı olmayan, emeğe değer vermeyen insan, emeği küçümseyen insan, emek sahibinin hakkını vermeyen insan liyakat sistemi de kabul etmez. Çünkü layık olan insan emek sarf etmiş insandır. Ona değer vermediğinde liyakat sistemi kalır mı? Bir adam emek sarf edip ürün elde ediyor, onu alıyorsun, parasını vermiyorsun, emeğini yok ediyorsun. Emek bir insan ürünüdür ve en önemli ürünümüzdür, en değerli ürünümüzdür. Emek sahibi olan, emek ortaya koymuş insanlar değerli insanlardır. Emeğe saygısı olmayanlar hırsızdır bakın. Çok net söylüyorum çünkü emekle üretilmiş şeyleri elinden alıyorsan bir insanın hırsızlık yapmışsın demektir. Emek sarf etmiş bir insana layık olduğu yere koymuyorsan onun emeğini çalmış oluyorsun. Emek sahibi bir insanın sınavlara girerken hakkını yiyorsan soruları çalıp başkasına vererek hırsızlık yapmış oluyorsun. Emeğe saygısızlık eşittir hırsızlık. Bak bu kadar net. Emek kavramını bu şekilde çocuklarımıza, çevremize, milletimize anlatırsak hırsızlığın da ne kadar pis, iğrenç bir şey olduğu, emeği çalmak olduğu ve çok iğrenç bir davranış olduğu ortaya çıkacaktır. Yani hırsızları yakalayıp yakalayıp adliyeye götürüp sonra da cezaevi yoktur diye topluma salmak yerine emeğin değerini onlara çocukluğundan itibaren anlatmış olsaydık toplum çok daha ahlaklı, çok daha güzel bir yerde olurdu. Emek, emek, emek. Bizi izlemeye devam edin.